Bay Thakur, operasyon başarılı geçti. Eşinizin bilinci yerine geldi. Kusura bakmayın, siz gelmeden operasyona başladık. Çünkü aciliyet durumu vardı. Büyük bir omurga hasarı oluşmuştu hastada. Şu an ayaklarında hareket yok. Ama tehlikeyi atlattı diyebilirim. yirmi dört saat daha müşahede altında kalacak. Ama Bay Thakur, eşiniz Tanrı'nın yardımıyla yeniden doğdu. Şimdi onu görebilirsiniz.
Hanımefendi,
Klima.
Kapatayım mı?
Durumu nasıl?
Çok şanslısınız Bay Thakur. Eşinizi Tanrı korumuş. Tam zamanında hizmetçiniz yetiştirdi onu. Ama Tanrı büyük. Eğer o kan vermeseydi kurtulamazdı. Hizmetçiniz adeta bir melek.
Damini.
Tanrı sizi korusun.
Sen hep derdin ya, insanların arasında bir fark yoktur derdin. Sonuçta hizmetçiler de insan.
Tamam Divya. Tamam.
Bırak da konuşayım. Fazla zamanımız yok.
Sana hiçbir şey olmayacak Divya. Ben yanındayım bak.
Yanımda kal, olur mu? Tapasya nerede?
Evde uyuyor, merak etme.
Ben Damini'ye hep kötü davrandım. Oysa her zaman Tapasya'yla güzelce ilgilendi o. Karşıma alıp ondan özür dilemeliyim.
Tamam Divya. Sen şimdi istirahat et.
Cezamı çekiyorum. Tanrı adaletini gösterdi. Benim Damini'den özür dilemem gerek. Mutlaka ondan özür dilemeliyim.
Divya, ben de ondan özür dilemek istiyorum. Benim yaptıklarım yüzünden sen neden acı çekesin ki? Esas benim cezalandırılmam gerekiyor Divya.
Ne? Ne? Ne diyorsun sen? Sen ona ne adaletsizlik yaptın ki?
Çok büyük bir günah işledim. Yaptığıma sadece Tanrı bilir. Sana söylemeyi çok istedim Divya. Ama söyleyemedim. Benim yaptıklarımın seni üzmesine asla izin veremem Divya. Eski ve ciddi bir olay. Bunu sana nasıl anlatacağımı bilmiyorum. Divya, Tapasya'nın üçüncü yaş gününü kutluyorduk. Gece vaktiydi. Puşkar'la ben arabayla dönüyorduk ve Saat çok geçti. Ben bir an önce eve varmaya çalışıyordum. Yol çok karanlıktı. Dışarıyı net bir şekilde göremiyordum. Bir adam aniden önümüze çıktı. Divya, ellerimde ölen kişi Damini'nin kocasıydı. Damini'nin kocasını ve Ichcha'nın babasını ellerinden ben aldım. Ben bir katilim Divya. Damini'nin bana sorması gereken o sorunun cevabı buydu işte. Evden gitmek üzereydi. Ama yine de görevini yaptı Divya. Senin hayatını kurtardı. Bunun karşılığını asla ödeyemeyiz. Asla.
Damini ile mutlaka konuşmak istiyorum. Evet, bu evin hizmetçisi daima hizmetçi kalacak. Ichcha her zaman Tapasya'nın artıklarıyla yaşayacak.
Sanki binlerce rupi kazanıyormuş gibi konuşuyor. Beş bin rupiyi veremiyor. Bu parayı nereden bulacak?
Ona beş bin rupi borç verdin. Her ay maaşından biraz kesiyorum ama bu ay yüz rupiye daha ihtiyacı varmış. Bunun mümkün olmadığını söyledim ona. Bir keresinde kızımızı o pis mahalleye götürdü. Bu şarkıları, dansı ve kızının arkadaşlığını da ne cesaretle Bay Thakur'la bu şekilde konuşuyorsun? Nasıl işi bırakıp gidersin? Esas ben seni kovuyorum. Bu evden hemen çek git. Defol buradan. Seni istemiyorum.
Hanımefendi, lütfen beni affedin. Efendim ben...
Hayır Damini. Hepimizin yapması gerekeni, Bay Thakur'un yapması gerekeni, bizim yapmamız gerekeni yapmalıyım. Damini, Damini sana çok kötü davrandık. Ama sen hiç gücenmedin. Tertemiz kalbinle ailemize hizmet ettin. Damini, çok pişmanım. Lütfen beni affet. Affet. Affet lütfen Damini.
Hayır efendim. Siz neler diyorsunuz?
Bırak, bırak konuşayım, fazla vaktimiz kalmadı.
Dinlenin lütfen.
Lütfen bana affettiğini söyle.
Size hiçbir şey olmayacak. Hanımefendi, yakında iyileşeceksiniz.
İyi insanlar başkaları hakkında hep iyi düşünürler. Damini, bugün senden bir şey isteyeceğim. Bir anne olarak, bir anneden yardım istiyorum. Damini, Tapasya'mızı bırakıp gitme. Kızımın sana, kızımın sana ihtiyacı var. Ona terbiyeli olmayı öğret. Anne sevgisi ver. Bir çare, bir çare bir anne. Kızı için senden bir şey istiyor lütfen.
Lütfen hayır deme. Bana söz ver Damini. Tapasya'yı bırakmayacaksın asla. Lütfen söz ver. Bu evin, herkesin sana ihtiyacı var. Söz ver Damini. Gitmeyeceksin Damini, lütfen. Bizi asla bırakıp gitmeyeceksin.
Kocan artık bu dünyada değil. Onu öldüren kişi Jockey Thakur.
Kocamın ölümü sizin elinizden mi Bay Thakur? Onu siz mi öldürdünüz?
Lütfen Damini. Söz ver. Tapasya'yı bırakıp gitmeyeceksin Damini.
Merak etmeyin, istediğiniz gibi olacak hanımefendi. Ailenizi bırakmayacağım, kızınızla hep ilgileneceğim. Kızınız bana emanet, siz rahat olun. Şimdi lütfen istirahat edin. Dinlenin. Bir an önce iyileşin ve aramıza geri dönün. Hanımefendi, artık dinlenmeniz gerekiyor.
Bana söz ver Damini. Tapasya'yı bırakmayacaksın. Bu evin, herkesin sana ihtiyacı var. Söz ver Damini, gitmeyeceksin.
Tanrım, bana sözümü tutacak gücü ver. Hanımefendiye bir söz verdim. Bu sözü tutmak zorundayım.
Kocan onun ellerinde öldü.
Söylesene, kocamı sen mi öldürdün Bay Thakur?
Bak, bu benim son hatıram. Bunu iyi sakla, olur mu?
Babası yanında olan kızlar var ya, çok şanslı. Baba, seni okuluma götüreceğim. Bir an önce gel, olur mu? Anne, babama Tapasya'nın babası gibi burada çalışmasını söyle. Onun çok uzak yerlere gidip oralarda çalışmasına asla izin vermeyeceğim.
Bugünden sonra ben senin hem annen hem de babanım kızım. Ichcha, acele et kızım, yoksa geç kalacağız.
Ha? Anne, bak akrep kaçı gösteriyor. Okula gitme zamanı geldi. Pakya'ya yem de vermeliyim.
Ichcha, Tapasya'nın annesi hastanede. Bütün hazırlıkları yapmam gerekiyor. Hı?
Anne, biliyor musun? Dün gece Lori'ye, Tapu'ya dediklerini söyledim.
Öyle mi? Bu ne kızım? Saçların hiç taranmamış. Tarak nerede?
Burada.
Hı.
Anne. Anne ne oldu? Ne oldu anne?
Hiçbir şey. Ben sonra yaparım.
Evet tak anne. Onsuz hiç güzel olmuyorsun. Bak kolyeni de takmamışsın. Babam seni böyle görürse çok üzülür. Tamam mı? Otur buraya. Hadi otur dedim.
नन्हे नन्हे से हाथों में गुड़िया पुरानी, किस्मत अपनी तो जैसे।